Çantamdan totem fındıklarımı çıkarmak istemiştim sadece. Arkadaşlar on beş dakikadır koşuyoruz uçağa yetişebilmek için.
Seni sevdan ile yanıyoruz ah. Dalgalansın Karadeniz ah. Nasıl anlatalım seni sana? Kurşun geçirmez bu sevdamıza. Dillerden
Gelecek mi? Gel.
Karanmış dallarını ben budarım budarım. Gece sabaha kadar, gece sabaha kadar yollarına bakarım. O karamışın dali ya eğil benden yani. Alayım senden bir gül gene eğil o yani. Alayım senden bir gül gene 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 eğil o yani. Gene eğil o yani. Gene eğil o yani.
Bu zamana kadar çok stand gördüm ama şu anda en iyi stand.
Penaltı kaçırdı, penaltı. Maça gittim geleceğim. Trabzonspor Beşiktaş derbisi sonunda artık iki üç kelime konuşabilirim arkadaşlar. Bu bölüm tamamen sadece benim dans ettiğim, horon teptiğim, cırladığım marşlarla Trabzon'un tüm halkıyla coştuğum bir bölüm oldu açıkçası. Maç sonunda söyleyebileceklerim, en son Trabzon'un Fenerbahçe derbisindeydim Kadıköy'de. Maç bir bir bitmişti. Bu sefer şehre geldim. İlk kez Trabzon'un stadında maç izleme şansı buldum. Bu karşılaşmada bir derbi. Bu da yine bir bir sonuçlandı. Bilemiyorum ki acaba derbilerde mi benim olduğum derbilerde maçlar bir bir bitiyor. Yani karşılıklı gol. Ama şöyle söyleyebilirim. Şehir inanılmaz coşkulu, inanılmaz mutlu, istedikleri, özledikleri o şampiyonluk özlemi şehrin buram buram her yerinde hissediliyor. Ben de çok niyet etmiştim buraya gelip bu coşkuya dahil olabilmek için. Şehir, insanlar çok güzel karşıladılar. Çok teşekkür ediyorum Trabzon. Unutamadığım maçlardan bir tanesi oldu. Ve son olarak herhalde bu zamana kadar maç izlemekten keyif aldığım en iyi stattı.